Evet ve geldik iki bin yirmi beş yılı Sporda Başarı Ödülüne. Filenin Sultanları sadece bir takım değil, bir şehrin gururu, bir destanın adı oldular. Göztepe Kadın Futbol, Kadın Voleybol Takımı kulübün yüzüncü yılında yalnızca sahada değil, İzmir'in kalbinde bir zafer yazdı. İzmir'in enerjisi onlarla doldu taştı. Karşıyaka derbilerinde alınan zaferler ve o unutulmaz final. üç ikilik destansı geri dönüşle kupayı kaldırdığı o an sadece bir şampiyonluk değil, inancın, azmin ve İzmir ruhunun zaferiydi. Ve şimdi bu destanı yazan iki bin yirmi beş yılı şampiyon takımı Göztepe Kadın Voleybol takımını başta As Başkan Sayın Sinem Güntekin olmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ben önce e, komitemizi bizi bu ödüle layık gördüğü için e, çok teşekkür ediyorum kendilerine. E, ardından da ödülümüzü tabii ki İzmir'in en büyük camiası olan Göztepe camiasına e, hediye ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Buyurun size bir iki bir şey alalım.
Ee, Ben de çok teşekkür ediyorum. Kulübümüzün yüzüncü yılında bu başarıyı tüm camiamıza armağan ediyoruz. Bu sene Sultanlar Ligi'nde de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi zeki, çevik, ahlaklı sporcular olarak kulübümüzü, Göztepe'mizi ve İzmir'i elimizden geldiğince en iyi şekilde temsil edeceğiz. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu vesile.
Efendim iyi ki varsınız. Evet, gerçekten.